Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanal 7'nin sevilen dizilerinden olan Esaret dizisinin kamera arkasından Cenk Torun ve Mahsene Marabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğeni, paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi seyirler.